Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam, unutmayın. Bu tarz videoların devamı için. Bugün sizlere Vodafone yanımda da günlük 1 GB internet nasıl kazanırız bunu göstereceğim. Bunun taktiğini göstereceğim. Yani herkes yapabilir, faturalı veya faturasız. Bence büyük ihtimalle zaten bu yöntemi bir tek ben gösteriyorum. Yani kanalımda bir tane daha video var. Bu göstereceğim yönteme ait olan bir video daha var. Fakat yeni abonelerin hiçbiri o videoyu izlemediğine çok çok eminim. Benden başka da zaten bu kadar sık internet videosu çeken yok. O yüzden ilk defa göreceksiniz ve ilk defa yapacaksınız. Bence büyük bir ihtimalle kazanacaksınız. Bence değil, kesin kazanacaksınız. Vodafone yanımda uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yapmadan önce altını çize çize üstüne basa basa şunu belirteyim arkadaşlar. Vodafone yanımdayı App Store veya Play Store'dan güncelleyin. Son sürüm olduğuna emin olun. Evet. Ben faturamı iptal etmiştim bu arada da. Şöyle bir kere sayfamı yenileyim. Evet, şimdi kendine geldi. Faturasıza geçiş yapmıştım. Az önceki ekran o yüzden geldi arkadaşlar. Birkaç gün sonra ayın 6'sında faturasıza geçeceğim için sıkıntılar çıkabiliyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi konumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar aşağıda hesabım kısmı var. Hesabım kısmına bir kere basıyorsunuz. Bildirimler bölümü var arkadaşlar. Bildirimler bölümüne bastıktan sonra büyük bir ihtimalle buraya siz bu videodan sonra ilk defa gireceksiniz. Bu videodan önce girmemişsinizdir benim tahminlerime göre. Şu yukarıda tıpkı bu şekilde bir mesaj olacak. Mesajın sonunda hediye kutucuk logosu olacak. Sizler en baştaki, yani sonunda hediye kutusu logosu olan mesaja tıklayacaksınız. Şimdi tıkladıktan sonraki adımları görsel şekilde göstereceğim. SS'lerini almıştım. Kanalımda da videosu mevcuttu zaten. Oradan SS aldım. Şimdi SS bir şekilde göstereceğim. Videoyu durduruyorum. Az sonra tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, bu arada SS birazcık böyle bulanık gösteriyor. Kusura bakmayın. Çünkü bu SS'leri ben kendi galerimden, çöp kutumdan silmişim. Kendi videomdan tekrar SS çekince kalitesi düştü. Her neyse, göstermiş olduğum kısımdaki mesaja girince arkadaşlar Tobi sizleri karşılayacak. Tobi'ye bilgiler yazacaksınız, göndereceksiniz. Tobi burada sizlere 1 GB internet hediye verecek bilgiler yazdıktan hemen sonra.
Burada zaten 48 saati bulabilirmiş internetin gelmesi falan ya da anlık tanımlanıyor. Benim gösterdiğim yöntemlerin, kampanyaların, taktiklerin hepsi zaten ya anlık tanımlanıyor ya saatlik ya da günlük şeklinde tanımlanıyor ki bu zaten mesajlarda da belli oluyor, mesajlarda da yazıyor. O yüzden videoyu yalanlamadan önce yapıp hemen gelmedi demeyin. Biraz bekleyin. Dikkatli bir şekilde mesajı okuyun. Vodafone'dan gelen mesajı, Tobi'den gelen mesajı. Ondan sonra videoyu yalanlayın. Her neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.